Gelmeseydim hiçbir şeyden haberim olmayacaktı Efnan.
Şimdi kesin evi terk ettiniz yani.
Eh, ne yapsaydım? Olanları gördün işte. Aslında benim kardeşim böyle bir insan değildi. Ama o Handan cadısı Galip'i yoldan çıkardı. Adem, Aziz'in atölyesinde ne işi var?
Bilmem ki.
Hadi gidelim.
Aziz Bey, malları sayacaktık ya, elimizde ne var ne yok diye.
Şimdi değil. Benim bir doktor Muhittin'e uğramam lazım. Dönünce. Halacığım neredesin sen?
Aziz.
Evi terk etmiş dediler.
Evet, terk ettim Aziz. Galip'le birbirimize girdik çocuğum. Bir müddet sende kalabilir miyim? Yersiz yursuz kaldım.
Ne demek halacığım? Başımın üstünde yerim var.
Sağ ol. Gelsene. Aziz, duyduklarım doğru mu? Evlenecek misin diye.
Evet doğru.
Gene mecbur mu kaldın ondan mı?
Hayır hala. O bana bu dünyada en çok uyacak kişi.
Aziz, senin gözüne mil mi çektiler ha? Kör mü oldu gözlerin? Çocuğum, koskoca Payidar ailesine bunu mu layık görüyorsun?
O bize kendini layık gördü ya. Ben şükrediyorum ona. Sen kabuğuna bakıyorsun. İçindeki cevheri göremiyorsun.
Sen gördün yani Cevher'i.
Gördüm. Efnan bir pırlanta. Onunla evleneceğim.
E madem öyle düşünüyorsun. E tamam. O halde ben hazırlıklara başlayayım.
Lüzum yok hala. Hiçbir şey yapma. Evleneceğiz işte.
Olur mu öyle şey? Ben bütün hayatım boyunca senin düğününü yapmayı hayal ettim. Öyle kimsesiz gibi olur mu? Bir nişan yaparız. Hem o genç kız. O şimdi böyle bunları ister. İçinde kalır sonra ukde olur.
Haklısın. Tamam yapalım. Ama bak büyütme işi. Kendi aramızda. Efnan'ın gönlü olsun.
Tamam. Sen bana bırak. Bu işleri bana emanet et.
Sağ ol halam.
Kara kuzum benim. Bir tanecik. Efnan. Gelin kızım. Sen artık bendesin. Hadi gidelim.
Nereye?
Nişan çarşısına. Hadi. Hadi gel. Aziz görüşürüz. Cemo gel benimle.
Beyim kolay gelsin.
Terziyi çağırdık. Eşyaları da aldık. Başka?
Nigar Hanım, Aziz kesin nişanı yaparız dedi değil mi?
Öyle dedi. Kızın içinde kalmasın dedi. Ama e, seni biraz toparlamamız lazım.
Nasıl yani?
E, söylemesi zor tabii. E, hani böyle hmm, pek bir ürperek geziyorsun. <laughs> Saçlar böyle saçak saçak, pek bir perişan. Yani <laughs> canım <clears throat> e, Feyyaz Efendi. Bak sana peşin peşin bütün parayı veriyorum. Hı, al say. Eşyaların hepsi biz gitmeden evde olacak. Ona göre sana güveniyorum.
Siz hiç merak etmeyin Nigar Hanım. Bizde söz bir kere çıkar ağızdan.
Tamam, teşekkür ederim. Cemo, Cemo kalk. Tembel. Niye geldin buraya sen ha? Tembel. Eşyaları aldım. Biz gitmeden önce hepsi eve varmış olacak. Ee, mukayyet ol, tamam mı? Hı. Azime'ye de söyle, biz gelmeden toparla oraları.
Aziz bu eşyaları görünce ne kadar sevinecek kim bilir.
Hmm, sevinecek tabii. Hadi çok işimiz var daha. Ee, daha düğün.
Oo. Nigar Hanım bu ne acele böyle? Daha sabah gittiniz. Keşke biraz istirahat etseydiniz. Hurdacı alışverişe mi geldiniz yoksa?
Sana ne Handan? Sana izahat verecek değiliz.
Hemen celallenmeyin lütfen. Bir şey demedim. Ben de evin eski eşyalarını değiştirecektim. Baştan aşağı. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağım eski eşyaları. Bilseydim size gönderirdim.
Aziz'in parasıyla bize hava mı atıyorsun Handan? Ha? Ayol bir avuç çökelek gördüm diye kendini mandıra sanma. Aziz ihtiyaç sahibi falan değil. Mandırası olan Aziz. Sense bir avuç çökelek sahibisin o kadar.
Tabii Aziz'in ihtiyaç sahibi olmadığı sizin hurdacılarda gezmenizden belli. Nigar.
Unutma Handan. Yetim hakkı üstünde duruyorsun. Bugün yediğin hurmalar yarın bir tarafını tırmalar. Hadi bakalım iyi günler. Gel gelinim. Düğün çarşısı yapalım biz.
Gelin mi dediniz Nigar Hanım?
Haberin yok mu Aslan? Aziz'le Efnan evleniyor. Çok işimiz var. Düğün çarşısına çıktık. Hadi gel.
Şuradaki yemekler çok güzel değil mi?
Bak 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 bak.
Tam Azizlik bir hareket. Tam layığını bulmuş.